Seracılık, modern tarımın en etkili yöntemlerinden biridir. İklim koşullarına bağlı kalmadan yıl boyunca sebze, meyve ve çiçek yetiştirme imkanı sunar. Bu yöntem, bitkilerin büyüme koşullarını optimize ederek daha yüksek verim ve kalite elde edilmesini sağlar. Ayrıca zararlılar ve hastalıklarla mücadelede de büyük avantajlar sunar. Seracılık, sürdürülebilir tarım uygulamalarıyla çevre dostu bir üretim modeli oluşturur. Bu sayede hem üreticiler hem de tüketiciler için daha sağlıklı ve güvenilir gıda ürünleri temin edilir. Sera ortamında sıcaklık, nem, ışık ve sulama gibi faktörler yetiştirilen bitkinin ihtiyacına göre hassas bir şekilde kontrol edilir. Bu kontrollü ortam bitkilerin en iyi şekilde büyümesini sağlar. Çiftçiler her bitkinin özel ihtiyaçlarını karşılamak için teknolojiyi kullanır. Sıcaklık ve nem seviyeleri bitkilerin sağlıklı kalması için sürekli izlenir ve ayarlanır. Işık miktarı, fotosentezi optimize etmek için dikkatlice düzenlenir. Sulama sistemleri, bitkilerin su ihtiyacını tam olarak karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Böylece ürün kalitesi ve verimlilik artırılır. Bu yöntem, sürdürülebilir tarım uygulamalarının da bir parçasıdır. Yeni teknolojilerle donatılmış seralar su tasarrufu sağlarken, bitki hastalıklarını ve zararlıları da minimuma indirir. Seracılık, sürdürülebilir tarımın bir parçası olarak hem üreticilere hem de tüketicilere yıl boyu taze ve sağlıklı ürünler sunar. Bu yöntem doğal kaynakları koruyarak çevreye duyarlı bir üretim sağlar. Aynı zamanda yerel ekonomiyi destekler ve gıda güvenliğini artırır. Seralarda yetiştirilen ürünler mevsimsel değişikliklerden etkilenmeden sürekli olarak yüksek kalitede üretilir. Bu da tüketicilerin her zaman taze ve besleyici gıdalara erişimini garanti eder. Sürdürülebilir tarım, geleceğimiz için önemli bir adımdır. Seracılıkla geleceğe yatırım yapın, doğal kaynakları koruyun ve en iyi ürünleri elde edin. Seracılık, sürdürülebilir bir gelecek için akıllı bir tarım çözümüdür.